Zapor'un yollarında, Zapor'un yollarında ben değildim, değildim, ben değildim, değildim.
Bu burası bizim Katikara. Burası neresi burası? Tarafı ya. Antep'in üstü. Arkası Zemmun. Anladım anladım.
Değildim, ben böyle değildim, sevdalıktan eridim, sevdalıktan eridim.
Ha, ha. İşte o oradan tuttuğumuz Zemmun görünüyor işte. O dağda birleşiyoruz. Onlar oradan hayvan çıkardı, biz buradan dağda birleşirdik.
Abu korkun duzları, abu korkun duzları, horon oynar kızları, horon oynar kızları.
Yok ya. <laughs>
Akolana!
Gidiyorum, aha ben gidiyorum, unutmam bizleri, unutmam bizleri. Çiliketun dağları, Çiliketun dağları, misirektum bağları, misirektum bağları. Bu sene gideceğim, bu sene gideceğim, yiyeceğim yağları, yiyeceğim yağları. Sati benim taş başı, sati benim taş başı, otur sevduğum otur, otur sevduğum otur. Sen nereye gidersen, sen nereye gidersen, al beni oraya götür, al beni oraya götür. Sağ olun.